Kentin her köşesini süsleyen Çiçek Üretim Merkezi Antalya Büyükşehir Belediyesi Sera ve Fidanlığı'ndayız. Antalya'yı güzelleştirmek için üretim ve bakım tam kapanma sürecinde de devam ediyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi kendi seralarında ürettiği çiçek ve bitkilerle hem kente görsel güzellik katıyor hem de tasarruf sağlıyor.
Çalışmalarımız tam kapanma ve bayram sürecinde de devam edecektir. Bu süreçte gerekli sulama ve bakımlarımızı yapmak için 7/24 çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
3000 metrekaresi sera, 6000 metrekaresi açık alan olmak üzere toplam 9000 metrekarelik bitki alanına sahip hurma bitki üretim tesislerinde yazlık, kışlık ve ara dönem olmak üzere yıl boyu üretim yapılıyor. Gürsu'da bulunan bitki üretim tesislerinde ise 6500 metrekare serada çalı ve ağaç grubu bitkilerinin yetiştiriciliği yapılıyor. Gürsu ve hurma bitki üretim tesislerinde üretilen bitkiler 19 ilçede park, cadde, kavşak ve refüjlerde kullanılıyor.